Daha halen çekiyor.
Ağır hasarlı daha 7 aydır üstümüzde kaldırmıyorlar.
Cebini kar buldu hortum vardı.
Gelip gidiyor ama misafirlerim geliyor. O gün dayım yaşlı geldi, çıkamadı. Burada geri döndü. Korkuyor. Her deprem olduğunda korkuyor. Bizim ev az hasarlı.
Ha, yok çıktı.
Ne hep sıkıntılar. Bir ay su yoktu.
Ben zaten.
Sular yoktu. Buduşlara getiriyorduk. Tankerle getiriyor. Ne rezillik çektik.
Sen niye gitmedin aynı?
Sonra deprem oldu, biraz unuttuk. 3 ay sonra bu sefer hortum oldu. Çadırım uçtu, yataklarım yaş oldu. Kap kacak gitti, o sıkıntı daha çoktu.
İşte maddi konusunda da sıkıntı yaşıyoruz yani. Su sıkıntısını yaşıyoruz. Ya geçim zaten çok zor oldu bu durumda. Hani yani kendi imkanlarımızla yani çabalaşmaya hazırlanıyoruz. İşte şimdi bazen şirkete gidiyor, ben bazen temizliğe gidiyorum işte. Yani öyle geçiniyoruz yani.
Biz kendi imkanlarımızla yaptık. Devlette ha bir çöp bile görmedik, çöp. Bu oğlan yurt dışındaydı, geldi bunu böyle bu şekil yaptı, biz çekti gitti. Ondan sonra deprem boyu. Bugüne kadar ne su ne o ne o. Bir vatandaş gelip demedi ki arkadaşlar siz burada aç mısınız, susuz musunuz? Hiç kimse görmedik.
Şimdi de bir pahalılık, bir şey yani millet ne işi var ne gücü var. Herkesin evi gitti, herkesin canı gitti. Ne bir şey alabiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun. Evlerimiz paramparça oldu. Zorla tamir ettik. Şimdi başımızı altına koymuş. Ne hallerle. Hasarlama inme yapmış, yerinde kaymış. Hasarını da 2 ayda ancak tamir edebildik. Yapacaktık, hiçbir şeyimiz yok. Başka bir gelirimiz yok, bir şeyimiz yok.
Kira değil.
5'ten 6'dan aşağı yok.